Evet arkadaşlar, şu anda da Nürnberg'deyiz. CEVAPCİCİ House Nürnberg. Arkadaşlar buraya geldiğinizde gerçekten harika bir kebapçiçi. Yani Türkçesi köfte. Ama köftenin kebapçiçisi de var. Şimdi bizim burada bir buranın sahibi sizlere kebapçiçi Nürnberg'de gerçekten lezzetli kebapçiçi yedik. Ve gerçekten de ana başımın belası yiye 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 karnı ağrıdı. Ve dedi ki Ceko ben gidiyorum, iyi değilim. Ben ona dedim ana fazla yeme. Bak yeme ama gerçekten kebapçiçi Nürnberg'de harika. Şimdi buranın sahibi olan kebapçiçinin sahibi geliyor ve geliyor arkadaşlar kendisi de. Servus mein Freund.
Hallo, guten Tag, ich grüße Sie recht herzlich.
Reze merhabalar diyor, hoş geldiniz diyor. Eştemal, wie heißt du?
Merhaba Efendi.
Wie heißt du?
<laughs> Miško, Miško, Sekic.
Mişko, Mişko kebapçiçi Mişko. Mişko. Okay.
Miško, das war nicht Sekic, Miško.
So.
Čekic, über Jörg Čekic.
Çekiç.
Genau.
Çekiç. Evet, şu anda arkadaşlar dediğimiz gibi Kebapçiçi House'tayız. Eştemal, sag mal, wo wir genau sind.
Wir sind in Nürnberg im Cevapcici Haus, Krebsgasse, Ecke Brunnengasse.
Krebsgasse, Brunnen, Gasse 2 in Nürnberg.
Brunnengasse. In Nürnberger Zentrum, Altstadt Nürnberg.
Altstadt, yani yakın Lorenzkirche'ye 2 dakika.
Altstadt Lorenz, jawohl.
Okay, gut. Also, erkläre mal, was ist jetzt eine Kebapçiçi?
Cevapcici, das ist ein so traditionelles Gericht, typisch für Südeuropa, Südosteuropa und so vordere Bereich von Asien. Sonst der Wort Cevapcici ist eine Diminutiv, bedeutet was Kleines von serbokroatischen Wort Cevap.
Aha, Serbe Kroatenlerden geliyor cevap.
Cevap ist
Ama diyor Avrupa'da her yerde gerçekten yani bu kebapçiçi herkes biliyor. Ama kebapçiçi neden yapılıyor, nereden yapılıyor? Von was wird das gemacht? Von Schwein oder was?
Nee, nee, nee. Vielleicht in manche Gebiete machen die das von Schwein, aber es ist so, Original Cevapcici ist von Rind und Kalb. In manchen Teilen von ehemaligen Jugoslawien, besonders in Bosnien, die geben noch eine Teilchen von Lammfleisch drin.
Arkadaşlar eski Yugoslavya ve Bosnia'dan gelen bir kebap. Kebapçiçi neden yapılıyor?
Domuzdan değil. Na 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 na. Mö, inekten yapılıyor. Helal kesimden yapılıyor ama kebapçiçi dediğimiz gibi gleiche arkadaşlar köfte gibi köfte.
Ja, ursprünglich Cevapcici kommen aus Persien, aus Iran.
Aa.
Und dann haben sich langsam, die Osmanen haben das nach Europa gebracht.
Aa.
Die Osmanen ja <laughs> zuerst gewesen.
Arkadaşlar yani Araplardan geliyor. Osmanlılar getirmiş.
Ja.
Arap kökünü ana da orada kafayı el sallıyor. Ana defol git, defol git. Allah Allah. Ya.
Und dann hat sich durch die Zeit als nationale Gericht so entwickelt.
Okay. So, jetzt, ihr arbeitet Kebapçiçi Laden in Nürnberg hier. Wie viele Personen und deine Familie ist das?
Meine Familie hilft mir auch, aber wir sind nur 4 Personen zurzeit wegen den
Corona.
Corona-Krise. Wir müssen dann so Personenzahl und Mitarbeiterzahl reduzieren.
Evet arkadaşlar, koronadan diyor şu anda diyor gerçekten de korona çıktığı için de diyor gerçekten diyor hani tehlikeli ama bizler diyor aslında büyük bir aileyiz ama diyor 4 kişi çalışıyoruz diyor. Ama diyor biz diyor çok memnunuz diyor, hazırlıklı, ihr seid vorbereitet für Corona. Hazırlıklıyız diyor, gelin diyor. Okay, also bis wie viel Personen passt hier in diesem Kebapçiçi Laden?
Das ist eine kleine Land, so circa 20 Personen höchstens.
Ha, buraya geldiğiniz arkadaşlar kebapçı Laden'e de 20 kişi oturabiliyor diyor. Birazdan size gösterdik ve ayrıca arkadaşlar dediğimiz gibi
Und das ist noch unser Zertifikat, das dann Halal.
ha, o getir. Evet, gelsin buraya. Arkadaşlar helal Telloğulları Zeferoğulları. <laughs> Osman bakın arkadaşlar şöyle bir tutayım. Helal kesim. Görüyorsunuz helal. So, erkläre mal. Arkadaşlar helal kesim.
Das ist ein Zertifikat, dass unsere Produkte sind anerkannt als Halal.
Aha. Arkadaşlar dediğimiz gibi helal kesim. Bakın imzası böyle var. Elhamdülillah Müslümanız diyor. Kendileri de Müslüman. Yani tebrik ediyorum. Bunların takdirnamesi diyoruz. So, jetzt außer Kebapçiçi, was gibt's hier noch?
Wir bieten das, was traditionell in so Regionen von ehemaligen Jugoslawien ist, so Spieße von Hähnchenfleisch. Sonst ist das typisch in manche Gebiete, dass wir machen von Kalbfleischspieße oder Schweinespieße, aber von Schweinefleisch ist das hier ausgenommen, aus dem Grund wirklich, dass wir Dann wegen unserem Publikum, die hier kommt, die haben so islamische Glaube und die essen kein Schweinefleisch, dann machen wir ausschließlich Hähnchenbrustspieß.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi helal kesim olduğu için özellikle helal kesim de biliyorsunuz bizler Müslüman olduğumuz için özellikle bize diyor domuz diyor yasaktır diyor. Buraya geldiğinizde diyor kebapçiçi diyor ailenizle diyor helal kesim yiyebilirsiniz diyor. Ama diyor özellikle biz sizler için diyor gerçekten bize güvenebilirsiniz diyor. Az evvel size gösterdik diyor takdirnameyi diyor. Hani kebapçiçi gerçekten inekten yapılır diyor. İneğin etinden yapılır diyor. Und noch etwas jetzt zum Schluss. Wie ist es jetzt mit diesem Döner Teller? Alles ist anders bei euch. Beispiel Döner-Teller ist Döner, Pommes und Salat. Bei euch ist dann
Bei uns ist Cevapcici-Teller.
Kebapçiçi, da ist dann 5, 6 Stück drauf.
Jawohl, wir haben das ähnlich. Jawohl, oben ist auch abgebildet, dann kann man sehen, dass wir haben im Angebot so zwei verschiedene so Größe, einen Cevapcici-Teller mit Auswahl, Pommes oder Djuvec-Reis, das ist auch typisch Gemüsereis, typisch für Balkangegend.
Aha.
Und Cevapcici mit Pommes nach dem Wahl. Dann
Okey arkadaşlar, şimdi bomesinden, pilavından hepsi var. Şimdi kebapçiçiler gelsin. Nimmst du eine mit? Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir çevirelim.
das ist mit Kaymak.
Warte, warte. Şimdi nasıl? Kaymak.
Kaymak, Kaymak heißt das. <laughs> Das ist
Kaymak. Arkadaşlar şu hale bakın. Kebapçiçi. Oy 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 oy. Arkadaşlar kaymaklı kebapçiçi. Of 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 of. Bizde biliyorsunuz döner böyle veriliyor. Bei uns ist das Döner so. Bei euch ist Kebapçiçi kaymak.
Cevapcici. Kaymak ist der so Aufstrich.
Ja, ich weiß, was Kaymak heißt.
Käseaufstrich, ja, das ist typisch.
Türkisch Kaymak ist bei uns Joghurt so ungefähr wie Sahne, Schlagsahne, so Kaymak.
Ja, ähnlich. Bei uns ist das eine Delikatesse. Das kann man nicht wie Joghurt produzieren, sondern auf eine besondere Art. Und heutzutage ist das wirklich ganz, ganz schwer zum Bekommen, besonders hier nach Deutschland zu importieren.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi kaymağı herkes yapamaz diyor. Biz kendimiz diyor kendi ellerimizle yapıyoruz, getiriyoruz diyor. Ama şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kebapçiçi. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Arkadaşımız biraz sonra ana bunun ikisini de yiyecek, hastanelik olacak. Yemin ediyorum ayağına var ya geberdin kız sen. <laughs> Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar şöyle dediğimiz gibi devam edelim. Burada Kebap Çiçi House, wie heißt die Adresse nochmal?
Krebsgasse 2, Ecke Brunnengasse.
Ich danke dir. Was ist auf Türkisch? Hoş geldiniz. Herzlich willkommen heißt hoş geldiniz.
Ach so, herzlich willkommen.
Auf Türkisch hoş geldiniz.
Ach, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
<laughs> Merhaba efendi. <laughs>
<laughs> So, jetzt kommst du mir. Machen wir einfach zeigen. Evet, Kebapçiçi Nürnberg.